Dereotu tiroidde faydalı mıdır? Bu konuda bizim üniversitede etik kurul onayıyla yaptığımız altı aylık bir çalışmamız oldu. Ve bu çalışmada gördük ki yapılmış tiroid biyopsi sonrasında kötü huylu olmayan tiroid nodülü olan hasta grubunda dereotunun toprak üstü kısmının kurutulup hastalara tablet olarak verdiğimizde o hastaları takip aldığımızda gördük ki tiroid nodüllerinde normal aralıktan daha fazla bir küçülme olduğu ve tiroid hormonlarında da ciddi anlamda normalleşme olduğunu tespit ettik. Ve bu yapılmış olan çalışmamızı biz geçen ay Journal of Medical Food dergisinde, Amerika'nın yine bu konuyla alakalı, fitoterapi ile alakalı saygın bir dergisinde de yayınlandı, kabul etti ve yayınladılar. Zaten dereotu Anadolu toplumsal gelenek göreneklerinde olan bir, yenilen bir gıda. Yani Anadolu tıbbı diyoruz biz ona. Anadolu tıbbında da olan bir gıdaydı ve biz onu yaptığımız araştırmada gerçekten nodüllerde olsun, tiroid fonksiyonlarında olsun ciddi anlamda bir iyileştirme olduğunu kendimiz gözlemledik ve bilimsel dünyaya bunu katkı olarak sunduk. Peki bunu nasıl kullanmalıyız? Nasıl, nasıl yapmalıyız? En azından haftada iki kere bu tarım ilaçlarından uzak olarak yetiştirilmiş olan canlı dereotundan iki bağ haftada yemek ciddi anlamda tiroid hastalıklarında sizin için faydalı olacaktır. Çünkü bunun içindeki esansiyel yağ asitleri olsun, fitoterapik ürünler olsun ve yapısındaki mineral maddeler olsun, tiroid dokusunda ciddi anlamda onarıcı, antioksidan etkisiyle inflamasyonu rahatlatıcı etkisi vardır. O yüzden tiroid hastalıklarında dereotu kullanılmasını biz öneriyoruz, faydasını görürsünüz diyoruz. Bir hekim olarak obezite tedavisinde olsun veyahut da endokrin hastalıkları tedavisinde olsun, her zaman biz sizin iyiliğiniz için varız, biz sizinle beraberiz. Sağlıcakla kalın, keyifle kalın diyoruz.